Bitlis'in il merkezinde bulunan İhlasiye Medresesi beşinci Şeref Han'ın yazmış olduğu Şerefname eserinde yer alan bilgilere göre bin beş yüz seksen dokuz tarihinde beşinci Şeref Han tarafından yaptırılmıştır. Mimari görünüş açısından klasik Selçuklu estetiğinin tüm özelliklerini taşıyan bir şaheserdir. Ayrıca bahçesinde ziyaretgah olarak kullanılan türbeler bulunmaktadır. Bahçenin farklı yerlerinde yer alan ziyaretgahlar adeta zamana meydan okumaktadır. Bu ziyaretgahlarda Şerefhan oğullarına ait Veli Şemseddin, Ziyaeddin Han, ikinci. Şeref Han ve Üç Bacılar türbeleri ile birlikte bir bütünlük arz etmektedir. Medrese kurulduğu tarihten itibaren hem pozitif hem de ilmi bilimler anlamında eğitimler vermiş, dönemine adeta bir ışık tutmuştur. Zamanın yıpratamadığı medrese hala dimdik bir şekilde ayakta durmakta ve ziyaretçilerini beklemektedir.